Nefis yemek tariflerinden tavuk köftesi tarifi. Robottan geçirilmiş beş yüz gram tavuk göğsü, rendelenmiş bir adet soğan, bir tatlı kaşığı salça, bir yumurta, doğranmış birkaç dal maydanoz, bir yemek kaşığı su, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon ve üç yemek kaşığı galeta ununu uygun bir kaba alarak yoğuralım. Üzerini streç film ile kapatarak otuz dakika buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Daha sonra köfte harcından parçalar alarak şekillendirelim. Köftelerimizi kızgın sıvı yağda kızartalım. Güzelce kızaran köftelerimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve videosunu beklediğiniz tarifleri bize yazmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.